O espriler de yapıldı kardeşim. Devam ediyorum.
Sivilce basıyor.
Gerçekten küçük beyinli insanlarla muhatap olmak çok zor ya. Yani adamın bakış açısı saçma, inandığı şey saçma, savunduğu şey yalan. Bunlara takılı kalıp bir de böyle haklıyız diye konuşuyorlar ya çok il- ilgincime gidiyor. İnsanda biraz utanma olur ya.
Hani ben kalpten giderdim zaten.
Evet, Milyonları şey yapmak.
Evet.
Çok yazık.
Ben strese gelmek istemem.
Şimdi arkadaşlar bu soruyu neden sordum biliyor musun?
<laughs> Niye niye çökmüş arkadaşımız?
Çünkü bugün sizinle günümüzden ve geçmişten ülke yöneten liderlerin en sevdikleri yemeklere tepki veriyoruz.
Kardeşim uzaklara gitmiş. Oğlum Burak aç mı bırakıyorsun insanları? Niye bu kadar seviniyorlar yemek şeylerinde ya?
Biraz seksi örtülere geçtik şöyle koyayım.
Yılbaşı özel örtüleri.
Seksi.
Yemekleri seri getir, seri.
Kimle başlıyoruz biliyor musun Burak?
Donald Trump.
Adolf Hitler.
İlginç.
Evet.
Adolf Hitler.
Kim bu Adolf Hitler?
Alaman.
Almancı.
Almancılar bunlar.
Bak ayıp. Almancılar kendileri Almancı denmesine hiç hoşlanmıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Alman sosisi mi getireceğim?
Of inşallah.
İnşallah evet ya.
Şöyle kol gibi.
Aynen.
Valla.
Bayağı güzel olur.
Et suyu patates püresi.
Söyle ne kadar? Söyle. Söyle.
Yani bin liraya satın
Ya kim bilir o yemekler normalde nasıl yapılıyordu? Buradan Nimet abla yapıyor <laughs> getiriyor bunları ya.
Çok sıkıntı değil. Ben çok ucuza gidebilirim.
Lira mı?
Gel ya da bak ne vereceğim sana. Buraya gel.
Hayır hayır. Bir şey yapma lan. Sevdiği bir şey çünkü açısından.
Öyle mi?
Köpek maması mı yiyormuş Hitler? <laughs> Aa bu ne lan?
Hitler. Tavuk suyuna çorba.
Bunu mu seviyormuş?
Was ist das?
<laughs> Beğenmedi. Yapalım mı ya?
Almanca söyledim bak.
Ha senin var ya. Das ist ein
Ha Nimet ablayı küçümsedim şimdi ya. Türk benim anneme de yaptırsam bunu et sulu püre böyle löpür löpür yeriz. Ama acaba zamanında bu nasıl yeniyordu?
çorba.
Kelle paça mı? Sarımsak ve tavuk var.
Tavuk suyuna çorba.
Et suyu.
Et suyu mu?
Evet.
Bak sağlıklıdır ben bunu içerim.
Abi et suyu ne ya? Et suyu yemek mi ya?
Abi et- Et suyu evet yemek değil ki.
İşte ama onu yiyormuş.
O sıcak ha.
Sadece saf et suyu.
Ha, et suyu ya normal saf et suyu içiyormuş.
Ay zıkkım
Ama biz tabii sebze falan da birazcık kattık.
Şunu şöyle koyayım mı?
Koy koy. İşte sebze
Bu arada püre çok severim. Bak püre çok severim. Canım çekti ya.
falan da kattık tat versin diye.
Evet. Evet.
Yanında da patates püresi yiyormuş.
Hmm, Olur.
Olur mu?
Kuzu muymuş, koyun muymuş, inek miymiş, neymiş onu biliyor musun? Ne etiymiş?
Hayır.
Ben bu yemeğe kafamı sokarım.
O önemli ama.
Ben ne söylemem?
Hmm. Öyle deme kuzu koyun falan bana çok kokuyor mesela.
Hmm, güzel ha. Yalnız Hitler'e biri diyeymiş kabız olur mu tuvalete çıkamaz <laughs> püre içinde patates sürekli.
Ne oldu?
Bunun içinde ne var? Sarımsak mı var?
Olabilir.
Güzel bir aroması var çünkü.
Var. Ee, oğlum ne özel yapıldı özel.
Zencefil var bunda zencefil. Değil mi? Ne var?
Zencefil mi? Konur mu zencefil?
Bir daha.
Şey ilginç mi? Bir insanın en sevdiği yemeğin patates püresi ve et suyu olması.
Lan o herifin ilginçliğini tartışmayalım. O herifin normal bir davranışı pek yok yani. Hani <laughs> onun normalitesini tart. Ben bunu böyle içsem ayıp mı?
Yok değil. İçecek hepsini. Bu, budur işte yani.
Karbonhidratın var, proteinin var, sebzen var, şeyin var. Aslında mantıklı yani.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Az şeyle çok iş.
La onun proteinden ne olacak?
Vay hayvan gibi şey yapıyoruz ya.
Hitler'in abi şiddetli gaz sancılarından şikayetçi olduğu
Kesin aç bırakıyorlar. Dur su alıp geliyorum. Alım ya.
olduğu için vejeteryan diyet uyguladığı iddia ediliyormuş.
Lan et suyu içiyormuş ne ya?
Aynen.
Et suyu gazı mı önlüyormuş yani?
Önlemiyormuş. Adam normalde her et yediğinde gaz oluyor midesinde.
Tamam.
Et yediğinde. Şu an ne yiyorsun?
Evet.
O yüzden eti yemeyip etin suyunu içiyormuş.
Et suyu içiyorsun değil mi? Bunu ama içtiğinde gaz yapmıyor.
Ama yanında da patates gömüyor yarım kilo.
Önlüyor değil, yapmıyor.
Ne bağırıyorsun ya?
Ama yani beş kere açıkladık ya. Şunları bir ye de azıcık zihnin açılsın kardeşim.
Oğlum bu kadar patates yerse tabii gaz dolar adam. <laughs> Yani oğlum kimse uyarmamış.
Sabahdır püre yiyor adam.
Yani uyarmamış ki kimse.
İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Hitler'in çok uzun süreler sadece patates püresi ve temiz et suyunu yediği ve bunu çok sevdiği biliniyor demiş.
Abi işte adam oha ne ara yedi.
Herif arkadaşlar hepsini yedin mi?
Çok sevdiğim yemekleri çok uzun süre üst üste yediğimde ben sıkılıyorum mesela. Ne kadar bir süre boyunca püreyle et suyunu yemeye devam etmiş olabilir? Çok merak ettim. Atıyorum 5 senedir günde 3 öğün eee, püre ve et suyu yiyorum.
Ha.
Çok şey gelecek.
Olsun olsun.
Hepsini bitirmeyin.
Biz yeriz ya.
Ay hayvan yarısını tekteydi ya.
Bak oğlum. Ben en son dün akşam yemek yedim.
Hitler'in abi yediği bu et suyu ve patates püresine bir insanın en favori yemeği olarak baktığında 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
4.
Ya favori yemek olmaz ama şimdi lezzetli de yani. Beş.
Altı.
Altılık bir Ya iyi.
En düşüğümüz
Şuna bile altı verdin bana dört vermiştin ya. Bir patates bir et suyu kadar değeri, değeri yokmuş Instagram'ın.
5 olacak.
Bu yemek mesela evdeyken önüme gelse ben bu yemeğe hiçbir şekilde mırın kırın etmem. Benim için bu yemek 7, 8.
5-6 arası.
Abi aynen bence ortalama bir menü.
Aynen.
Anılcım.
Sen de ne taktın abi? Geyik yapıyorum ya.
Neye
Neye geçiyoruz? Getir.
Ay, şaka da yapamıyorum.
Donald Trump'a geçiyoruz abi.
Allah.
Donald Trump'a
Trump, McDonald's gibisi yok.
Hadi inşallah McDonald's'tır.
Big Mac. Ne nasıl okunuyordu? McDonald's.
McDonald's.
Mac McDonald's.
Eminim.
Ne sandın?
Holy shit bro.
<laughs> Sen ciddi olamazsın. Gerçekten bu mu? Sen ciddi misin? Zevksiz herif ya.
Sana ölürüm be Trump, ölürüm Trump.
Ee,
Bir insan bu kadar zevksiz olabilir mi?
Bak şimdi kesin linçlenmişlerdir. Gözler Atatürk'ü aradı. Evet tek yorum buymuş.
En sevdiği yemek bu olur mu ya?
Linçlenmemişler.
McDonald's! Yeah!
İşte bu. Bir tane
İ- İkişer tane. İkişer tane.
Evet.
Yeminle aç ya. Yeminle aç bırakıyorlar.
Oraya iki bana iki.
Sonra bir daha söyleriz.
Orada mı annem yapacak?
Hayır.
Buraya iki bana iki. Hayır.
Bunu anne, Big Mac mi yaptı annen?
Patates?
Patates ne ola ki?
Ne? Hamburgerli kola mı aldım bir tek?
Kola mı acaba?
Trump patates sevmiyor demek.
Ne? Aa milkshake.
Abi milkshake hamburger yenir mi birlikte ya? Oğlum hamburgerle milkshake'i birlikte yiyen var mı? Bak ben de pis boğazım da şunu yapıyor musunuz? Yenir mi? La bir gidin lan. Allah Allah deneyeceğim. Vallahi deneyeceğim de hiç. Hoşuma gitmedi şu an.
Oha milkshake.
Çikolatalı milkshake abi.
Oha.
Milkshake mi?
milkshake.
Ne? Abi Amerika'da böyle bir kültür varmış.
Var.
Sen gittin.
Gerçi Amerika'da öyle bir kültür var. Çok garipime gidiyor benim. Hamburgerin yanında milkshake içiyorlar.
Tatlı.
Allah Allah ben Amerika'da yaşadım hiç böyle bir şey görmedim ha. Ya benim olduğum yerde sevmiyorlar herhalde.
Evet.
Sen sevmez misin mesela?
Nefret ederim.
Big Mac yemeği ve çikolatalı milkshake
Ya da hep o gördüklerim biz cahil gibi kola sandım. Hep hepsi milkshake'miş ya da milkshake'miş.
içmeyi çok severmiş. En sevdiği yemek ve içecek buymuş efendim.
Ciddi misin ya?
Birlikte
Tamam test edeceğim.
Güzelmiş lan. Oha çok şekerli.
Gerçekten Amerikan rüyası diyorum başka bir şey demiyorum sayın seyirciler.
Oğlum in- yaşasın ya. Oğlum.
Abi çok iyi ya. Götür.
Oh! Yapıştır. Aynen. Ortayı bırakacaksın. Ortayı bırakacaksın. Köşelerden ısırık. Ortası en zengin alan olacak. Sosu mosu hep ortada birikecek. Her baskı uyguladığında bu soslar içeriye doğru yürüyecek. Ve son kalan yer ortası olacak. Hatta parmağında da bir iki tane kalacak. Chat geberiyor açtım
İnşallah bir daha en sevdiği yemek hamburger ya da pizza.
O zaten belli camış.
Ee,
<laughs> Canım da çekiyor daha iyi oldu Urken.
Camış.
afiyet olsun efendim, afiyet olsun.
Ya insan bir patates kızartması da yer. Yanına.
Abi Donald Trump'la ilgili bilgi vereyim ben size.
Var var var.
Ya hayvan herifler. Genelde kahvaltıları atlıyormuş. İlk öğle yemeğiyle başlıyormuş kendisi.
Donate'leri okuyacağım.
Öğle saatlerinde genelde pastırmalı yumurta yiyormuş.
Hı?
Kahve veya çay içmiyormuş. Şimdi,
Pastırmalı mı?
Bazen bu Big Mac'ler taze olmuyor. Garip bir şekilde olmuyor. Ee, aşırı etinde etinde. Bak etinde böyle bir problem oluyor bazen. Denk gelmişsinizdir illaki. Mideniz bulanıyor. Bak o tat geldi. Böyle yiyorsun yiyorsun ama bayat eti yiyorsun. Genelde ben bitiremiyorum onu. Bazen de o kadar taze oluyor ki. Üf. O niye, o niye oluyor acaba?
He.
Normal pastırma mı bacon falan mı?
Yani Kayseri pastırması.
<laughs> Niye?
Özel <laughs> Kahve veya çay içmiyormuş ama günde 12 tane diyet kola içiyormuş.
Lezzetli.
O adam ben lan.
Oha.
Ee, en sevdiği yemek McDonald's hamburgerleriymiş. Fakat biz burada adet olarak biraz az verdik. Aslında ne sipariş ediyor biliyor musun? Bir siparişinde. Klasik siparişi iki tane
Benimkini söyleyeyim mi? Hemen söylüyorum. Dört tane cheeseburger. Artık eskiden Big Mac'ti değiştirdim. İki tane de double e, McChicken. İki McChicken, double McChicken tek. Dört tane de cheeseburger söylüyorum ben. Patates söylemiyorum yanında. Kola zaten bende gani biliyorsunuz. Eskiden de iki tane çi- e, double cheeseburger söylüyordum. İki tane de Big Mac söylüyordum. Ama Big Mac'ler et, ekmek, ekstra peynirli söylüyordum ben. İçinde marul falan olmuyordu.
Big Mac, iki tane filet fish hamburgeri, çikolatalı milkshake.
Çocukken de böyleydim yani. Paramı biriktiriyordum. Gidiyordum aynen bu menüyü söylüyordum. Harçlığı bırakıp çıkıyordum oraya.
Toplam 2430 kalorilik bir öğünmüş bu.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hadi ya.
Adam çok yiyor be.
Bir devlet liderinin abi en sevdiği yemeğin Big Mac olması, en sevdiği içeceğin de çikolatalı milkshake olması enteresan mı?
Bana ne düşündürüyor biliyor musun?
Ne?
Büyük hisse senedine sahip reklamını yapıyor.
Ee, Donald Trump'ın abi yediği bu menüye yani Big Mac ve çikolatalı milkshake'e 10 üzerinden kaç puan veriyoruz?
9.
10 üzerinden kaç puan Buğra?
10.
Ben de 10 veriyorum.
Abi buna 8 veririm abi seviyorum Big Mac.
Bak ben küçükken gittiğimizde hamburgerler falan çok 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 daha lezzetliydi hatırlıyorum.
Evet, katılıyorum.
Eski lezzet yok abi
McDonald's'ın dizisini mi belgeselini mi izlediniz mi hiç? Bak bir ara bir yerden bulun izleyin. Çok enteresan bir hikayesi var.
bunlarda. O yüzden ben bunu protesto etme amaçlı olarak 3 veriyorum.
Oha.
Sarımsaklı mayonezidir, bufalo sosudur efendim olsa patates kızartması olsa 10. Ama şu an 8.
Alman şansölyesi Angela Merkel'e geçiyoruz.
Haydi bakalım.
Hanımefendi bakalım neler seviyor.
Aa o sosis
Ya bu kadınla ilgili editler geliyor aklıma ya.
mosis seviyordur inşallah.
İnşallah.
Umarım seviyorsundur yani.
Solyanka çorbası.
Hazır mıyuk?
Sosis. Sosisli.
Kapa kapa kapa.
Sebzeli. Sebzeli bir şey.
Abi şimdi ben
Evet abi çok büyük moral bozukluğu şu an ya.
çikolatalı milkshake'ten sonra bunu nasıl içeyim? Bu nedir ya?
Bu ne ya yine? Bar barbunya plaki. <laughs> ne bu?
Bu abi solyanka çorbası.
Oo gerçekten mi?
Biliyor musun?
Ben yıllardır bunu arıyorum ya.
Solyanka
Hadi be ciddi misin?
Evet.
Nerede arıyor?
Hadi lan.
Bu solyanka çorbası gözde.
Kim derken?
Kim mi?
Kim? Ne o solyanka mı?
Solyanka çorbası abi.
Solyanka.
Aynen.
Campare moto.
İç.
Mantar mı var içinde?
İşkembe.
Var.
Mümkün yok. Mümkün değil ya.
Havuç var.
Mantar yemiyor musun?
Yani.
Peynir mi var? Ne var?
Dana kuşbaşı et var.
Evet.
Domates var.
Evet.
Mantar var. Dereotu var. Defne yaprağı var.
Ay Allah'ın gücüne gitmesin de yani.
Tadını biliyor.
Şifa ya.
Başarılı.
Sağlıklı beslenmeyi hiç sevmiyorum ya.
Ama çok güzel.
Mantarsız olsa içerim yüzde yüz.
Buğra onu da içer şimdi sen.
Buğra içer.
Buğra gün doğdu.
Müthiş.
Abi o Batuhan'ın da.
Hmm.
Korona Ege.
Bu ne yemek biliyor musun benim için? Hani çok açım. Barbunya falan var. Ya da bamya.
O zaman bami yememek için
Yan yanalar zaten.
Aynen. Hani çok kötü değil ama mesela yemem. Hani anneme gel bunu yap demem.
Angela Merkel ağzın tadını biliyor diyor musun?
Biliyor biliyor.
Biliyor biliyor. Ne bir şey mi? Biliyor biliyor. S**tir soru mu diyorsun? <laughs> Geçiştiriyor sorularımı adam ya.
Biliyor biliyor.
Sen mantar tadını sevmiyorsun ama nasıl buldun abi çorbayı? Solyanka çorbası.
Mantarsız mı değerli?
Ne oldu?
Yok bir şey yani.
Abi mantarı alamadım ağzıma.
Hiçbir şey olmadı.
Kendisiyle ilgili bilgi vereyim. Merkel abi günde sadece 4 saat uyuyormuş. Kahvaltıdan önce sabah 5'te eşiyle alışverişe gidiyormuş. Daha sonra 5.30'da kahvaltısını yapıyormuş. Yaşadığı dönemde kıtlık görmesinden dolayı yemek seçmiyor ve daha çok yerel tarifleri tercih ediyormuş ki bu da galiba onlardan bir tanesi. Vakti olursa da yemekleri mutlaka kendisi yaparmış.
Buzdolabı yok mu?
Ne gibi?
Her sabah niye alışverişe gidiyor?
Vardır.
Reis de yiyormuş.
Angela Merkel bu kadar güzel yapamıyordu bunu.
Bu çorbaya kaç puan verdin?
Yedi.
Solyanka çorbasına 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Solyan, Solyanka. 8.
Tamam bu altı.
O iyi puan aldı ha.
Altı.
Trump'a çok attık. <laughs> Trump'ı 7'ye çek. Çok sağlıksız çünkü.
Tamam.
Bu 8.
Angela Merkel de burada izliyorsa selamlarımızı iletelim o zaman.
Saygılar hocam.
Almanya. Hadi bakalım.
Bakarsın yarın öbür gün vize <laughs> Bir yardım isteriz.
Gene milkshake'i koydu oraya. Kara lahana dolması mantı. Öf.
Şimdiki getirdiğim kişiyi sana şöyle tarif etmek istiyorum. De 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 Size şunu söylemek istiyorum. De de
Cep Tayyip Erdoğan.
Döneyim.
Çok korktum.
Hayvan dört döndü lan
Özür dilerim.
Tipe bak lan.
Açıyorum. Ne ne.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın abi en sevdiği yemekler.
Abi. Yalnız haklı.
Yemekler var. Bir daha bastırarak söylemek istiyorum.
Öf.
Oo baba! <laughs> baba büyük.
Baba mı?
Bu saatten sonra baba.
Pazı sarması bu.
Karalahana sarması.
Değil mi?
Wow, ha Recep ne etti ya?
Karalahana dolması ve mantı.
Salya bakıyordu aslında. <laughs> Sarma dolmayı görünce salya baktı.
Tabii neden?
Neden?
Nereli?
Nerede? Rize.
Rize'de. Karalahana nerede?
Rize'de.
Rize'de. Ama sen gidip Kayseri'nin mantısını neden seviyorsun?
Kayseri'nin. Gerçekten de ama.
Sarımsaklı falan.
Oh oh. Bak hemen mantıdan başladı hayvan herif ya.
Ey, oy.
Gene aç başladık yayına ya.
Anıl iyi misin?
Tencereye alıp eve götürüp <laughs> bizimkilere de götürebilir miyim?
Oğlum nasıl kara lahana değil lan o? Lahana aklıma hep benim şey geliyor.
Kara lahana oğlum işte. Sarma. Aynı renk lan bu nasıl pişirirsen ona göre rengi değişiyor lan bunun.
Evet arkadaşlar sessiz sessiz yemek yiyorlar şu anda. Ne bir yorum var ne Buğra suyunu içiyor.
Hayır hayır sarma diye bu sarma ya sonuçta yani sarıyorsun.
Batuhan dolmaları hüpletmekle meşgul.
Oğlum inanılmaz bir şey ya.
Çok karıştırdık Burak.
Evet çok karıştırdık gerçekten.
Harbiden ya Big Mac'in üzerine sakamanto çorbası içtiler.
Gerçekten çok bundan bir şey daha gelecek o iyice karıştıracak.
Ay oğlum.
Mantı, sarma, öncesinde püre.
Trump düşür al ya.
Salak taraf gittikçe gidiyor. Yani neler yapıyorsun şu an acaba?
Abi yoğurtluyorum sarmayı gayet insancıl bir hareket yani.
Tamam canım ne bağırıyorsun ya Allah Allah.
Aa şaşırmışsın ya.
Oo, onu da ona bandı.
Mantı.
<laughs> Tamam işte abi, Türk. Türk ya.
Olsun. Ya da bir tane mantı al çatalı.
Sonuçta o da yoğurt yenir yani sarımsaklı yoğurt.
Hazır mıyız?
Bu şarkıyı
R, C.
yok yok olmaz.
Hay Allah.
Buraya bak.
Şanslı piç. Sen normalde böyle yemekler yiyorsun değil mi evde?
Evet. Ne normal mantı.
Mertlere gideceğimiz zaman senin niye koşa koşa eve gidip yemek yiyip çıktığını şimdi anlıyorum.
Yemek. Ee, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en sevdiği iki yemek karalahana dolması ve mantıymış. Kendisi sabahları genelde mıhlama ve tuz oranları düşük peynirler tüketiyormuş.
Mıhlama.
Kolesterol sorunundan dolayı et yemiyor, onun yerine balık yemeyi tercih ediyormuş.
Bende de kolesterol çok fazla ya.
Ağırlıklı olarak sebze ile besleniyormuş.
Çok çıktı artık.
Mutlaka her yemekten önce mide asidi düzenlemesi için nar ve portakal suyu karışımı içermiş. Arkadaşlar bugün yine aç birisini doyuruyorum burada. Anacım nasıl bölüm ama?
Çok iyi. Çok iyi.
Ya buyur.
Şey yapsak ya.
<laughs> Yine bitirmişler bak.
Her ilin kaymakamının en sevdiği yemek.
Recep Tayyip Erdoğan'ın en sevdiği mantı ve karalahana dolmasına 10 üzerinden kaç puan veriyorsun? Kaç puanlık bir menü sence bu?
10.
Mantı ve sarmaya kaç puan veriyoruz?
10.
On!
10 puan veriyor Türk yemeklerine
Çünkü kusurluz.
9.
9 puan.
Evet niye 9 diye sor.
Niye kırdın bir puanı?
Çünkü neden yaprak sarma değil de karalahana alaka?
8 puan verdik. Bravo. Tebrik ediyoruz ve artık son kişiye geçiyoruz.
Çok iyi ya.
Son kişi
Abi son kişi olmasın ya. Ben doymadım.
Akşama kadar yemem. <clears throat> Bir şey yemem.
Ben doymadım.
Bu arada bak McDonald's'ı belirli bir seviyeye kadar yerim o Big Mac'i falan da şu kara lahana yani la- sarmayla mantıyı sıkılmadan yerim yani.
Rusya
Orada bir noktada sıkılırım da onlardan sıkılmam.
Devlet Başkanı
Putin.
Çok net.
Vladimir Putin
Bir Putin.
Putin!
geliyor. Alkış kıyamet kopuyor.
Bravo.
Putin'in şarkısı ne?
Fıstıklı dondurma mı?
Bir şeyde inanılmaz derecede sarımsak yemişim. Benim bugün herhangi bir müşteriyle görüşme imkanım yok. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ya az önce yanlışlıkla geğirdim böyle küçük bir gaz çıktı ağzımdan.
Ay.
O da kokmuş zaten evet.
Ya burnumdan çıktı yani sarımsak kokusu.
Putin soğuk bir şeyler seviyor. Aa, ya benim ömrüm ömrüm Putin.
Tövbe estağfurullah.
Aa, çok iyi.
Çok
Üstüne de tatlı yaptılar.
Allah Allah.
<laughs> Vot vodkalı dondurma.
Ya.
Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Niye küfür ettin?
Ya bu yemek değil ki bu tatlı.
Ne bu Antep fıstıklı dondurma mı seviyormuş? Ya sen cumhurbaşkanısın ya.
Ya bu ne oğlum bu ne?
Sen diktatörsün ya.
Bu dondurma çok donmuş. Ben bunu birazcık eritmek istiyorum.
Salak.
Ve yani ısrarla söylüyorum sana ben fıstıklı tatlı sevmiyorum. Bir kere çikolatalı dondurma girdi şuraya.
Arkadaşım yani adamın sevdiği yemek ben ne yapabilirim?
O nerede bulmuş Rusya'da şam fıstığı?
Yani ben bu, bu benim için bir yemek değildir. Bu benim için tatlı bile değildir.
Ye.
Aperatif yani böyle canın sıkıldığında ne yesen.
Aynen.
Tokum ama canım bir şey yemek istiyor. Ne
Canı sıkıldığında yemek yiyenler. Eyvallah.
Dondurma.
Çikolatalı olsa 10 verirdim.
Abi katı bir diyeti olan Putin öğlen saatlerine kadar hiçbir şey yemezmiş. Kahvaltısını öğlen yapıyormuş. Kahvesini kahvaltı ettikten sonra içmeye başlarmış. En büyük korkusu ise zehirlenmekmiş. Alkolden de resmi resepsiyonlar dışında hep uzak duruyormuş.
Allah Allah.
Anacığım bir daldın ne oluyor?
Ya oğlum ajanlıktan kalma alışkanlıktır o.
Rusya Devlet Başkanı Putin'in en sevdiği yiyecek olan bu dondurma. <laughs> bu dondurma ya. 10 üzerinden kaç puan veriyoruz?
Abi güzelmiş. Dondurma nereden aldın? Annem mi yaptı?
2 veriyorum abi. Gerçekten çok düşük.
puan.
Evet. Ha ben zaten sevmem de yani bu arada Antep fıstıklı dondurma.
Ben fıstıklıyı beğenmediğim için 5 vereceğim.
Beş ya.
Fıstık dondurma ben de sevmiyorum ya.
5 puan.
Evet altı da veremem.
Niye tatlı seversin sen ya?
Belki daha iyi. Aa, fıstıklı.
Bu da altı. Ya yedi.
Dondurmacı.
Güzel ama lezzetli ha.
Güzel. Doğal yapıyormuş yani.
Altı veriyorum mariachi.
Evet.
Neydi?
6 olabilir.
Dondurmacı.
Dondurmacıya altı veriyorum.
Dondurmayı unutma da enteresan oldu burada yani. Mariachi. O zaman efendim bölümümüzün sonuna geldik. Afiyet bal şeker olsun diyelim.
Afiyet olsun. Biz de acıktık. Allah razı olsun.